Gözlük kullananlarda maske apayrı bir dert. Sadece sizin başınıza geliyor zannediyorsunuz, değil. Her gözlük kullanan maskeyi taktıktan sonra o buğudan rahatsız oluyor. Bunun için tabii sosyal medyada çeşitli tavsiyeler var. Örneğin arabalar için kullanılan cam çözücüler var ya, hani onlardan sıkarsanız belki işe yarar falan. Aman, aman diyeyim, o, o işe çok fazla, en azından sosyal medyadan duyduğunuz her tavsiyeye çok fazla e, kulak asmayın. Kendisi de gözlüklü olan muhabirimiz Semih Çalışkan bu işin peşine düştü. Kendi derdini bakın nasıl çözdü.
Fırınlarda, bakkallarda ve marketlerde altmış beş yaş ve üstü vatandaşlar için
Alışmaya çalışıyoruz. Gözlüğü çıkartıyoruz bazen mecburen.
Hemen hemen tüm gözlüklüler bu problemi yaşıyor. Gerek konuşurken gerekse nefes alırken ne mi oluyor? Peki bu yöntem çözüm mü? Yani sprey ve jeller. Jel ve sprey kullanan gözlüklüler birkaç saatte olsa çevresini rahat görebiliyor. Havalar soğudukça gözlük kullananlar için maske takmak zorlaştı. Oluşan bu ne önümüzü ne de karşımızdakini gösteriyor.
Bu yapıyor, evet.
Ama maskenin burun altında olması da riskli.
Ama göremiyoruz.
Neden takılı değil?
Bisiklet kullandığım için.
Şimdi maskeniz yüzünüzde olması gerekiyor. Kamusal alandasınız çünkü.
Gözlük takıyorum, buhar yapıyor.
Zorlanıyoruz illaki ister istemez yani ama yani bir bahane de değil bu çıkarmak için.
Bazen zorlanıyoruz ama idare ediyoruz.
Uzmanlar jel ve spreyleri önerdi. Duyan pek çok kişi gözlükçülerin yolunu tuttu.
Çok soran oluyor. Siparişimi ben de geçtim. Aslında bu daha önceden vardı. Ee, ama tabii şimdi maskeler, maskelerden dolayı daha çok buğulaşıyor. Daha çok şu anda istekler arttı.
Gözlük camları için e, bu önleyici diye internette de yazsanız ya da e, optikçilere giderseniz bulabilirsiniz. Sprey ya da tekstil ürünleri var. Bunu sıktığımız zaman iki üç saat süresince gözlükleriniz buğulanmayacak ama iki üç saat sonra etkisi geçecektir.
Ancak uzmanların bir uyarısı var.
İşte ben duyuyorum mesela arabalar için olan bu önleyici şeyler, asla bunları kullanmıyoruz.
Peki jel ve sprey tek çözüm mü?
Burun kısmını tam oturtacağız. Yani havanın gözlük camına doğru gelmesine engel olacağız. Ve e, eğer şurada bir gevşeklik varsa sapta bunu şöyle bir düğüm atarak kısaltabiliriz.
Bu şekilde maske tam oturmuş olacak ve hava çıkmayacak.
Bu şey aynen, en azından buğulanmayı hani yüzde yüz engellemese de oldukça azaltacaktır.
Kendi kendilerine çözüm geliştirenler de var.
Teli iyice bastırdığımız zaman hani burun ve yanak hizasına o şekilde yaptığımız takdirde bu olmayacaktır.
Camlar buğu yapıyor mu?
Tabii yapıyor genelde. Hani ben de çok zorlandığımda şu içteki maskenin altına bir bant yapıştırıyorum. Böylelikle çözülmüş oluyor.